Selamünaleyküm Sayın Cumhurbaşkanım, nasılsınız?
Sizi bekleyirdik.
<laughs> Ya Allah razı olsun.
<laughs> Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ ol. Montu, montu giydireceğim ama bir merhaba diyeyim de.
Merhabalar, Bülent Akbulut Yönetim Kurulu üyesi.
Tuncay Özilhan, Cumhurbaşkanı Yardımcısı.
Murat Yalçıntaş Yönetim Kurulu üyesi, B M C Şirketi. Gürcan Karakaş Genel Müdür.
Merhabalar, Şahin Özkan.
Size teslim etmiş oluyoruz. Tüm Türk halkı Azerbaycan'a ikinci aracın gitmesinden çok memnun.
Aynen.
Ee, hayırlı uğurlu olsun.
Abi eğilsene biraz abi.
İnşallah güzel günlerde kullanırsınız.
Çox sağ olun, təşəkkür edirəm. İlk növbədə əziz qardaşım, Sayın Cumhurbaşqanı Rəcəb Tayyip Erdoğana təşəkkürümü bildirirəm ki, ikinci arabanı mənə verilməsini tövsiyə edib. Sizə də təşəkkür edirəm. İlk növbədə bu gözəl arabanı istehsal etdiyiniz üçün Türkiyənin, Türkiyə sənayesinin növbəti böyük bir uğurudur və bu hədiyyəni mənə təqdim etdiyiniz üçün xüsusi təşəkkürümü bildirmək istəyirəm.
Hayırlı olsun.
Efendim, otuz Ekim, yirmi dokuz Ekim Cumhurbaşkanı sipariş verdi.
Çox sağ olun.
otuz Ekim siz sipariş verdiniz.
Biz alalım efendim.
Evet.
Bir de resmimiz var efendim.
Bir de bir hediye verecek.
Getirdim buraya.
Biraz arkaya.
Efendim hep beraber tutalım. Murat Bey, sen bakalım.
Arkaya. Hadi bakalım. Gel.
Bu da şu efendim, anlatayım önce şöyle şöyle.
Abi bir damla daha arkaya. Biraz daha gidelim abi.
Bu bin dokuz yüz altmışta yarım kalan rüyamız devrim.
Abi biraz.
bin dokuz yüz altmışta üç tane yapıldı. Bunlar. Evet, soldaki.
Evet.
Evet.
Şimdi <laughs> iki bin yirmi üç.
Bu yolda kalmadı. Yola çıktı Allah'ın
Olmadı Allah'ın
Evet sir.
izniyle.
Şöyle biraz açılabiliriz efendim.
Bu yeri mən özellikle seçmişəm çünki burası Bakının ən hündür yerlərindən biri və buradan da çox gözəl mənzərə açılır.
Muhteşem.
Ona görə istərdim ki, bu gözəl araba da burada.
Burada çektikleri fotoğrafları reklamda kullanacaklar zaten. Buyurun efendim.
Buyurun efendim.
Gidelim.
Buyurun, buyurun arabaya. Gürcan Bey.
Gürcan sen de gel bakalım.
Gel bir kişi daha gelsin arkaya.
Gel arkaya.
Emin çık.
Güzel, rahat bir
Cumhurbaşkanım sizin boyu da uzun, benim boyu da uzun. Bak arkanızda.
Gördüm gördüm.
Takmadan bir fotoğraf çekebilirsiniz. Şuradaki kameradan fotoğraf çekebiliyoruz.
Nasıl ama?
Buna bastım. Evet. Evet. Bakıyoruz oraya. Çekti mi acaba?
Çek.
Buradan mesela Zoom'a bağlanabilir insanlar. Evet.
Çok güzel.
Telefon geliyor. Şurada telefon.
Aman biraz çıktı oradan.
Efendim buraya bakabilir miyim?
Emin oradan kesin.
Hamı hazır olsun, hərəkətə başlasın.
Azər müəllim. Azər müəllim.
Adam bastı lan. Dönüşü olacak değil mi bunun?
Türkiye'de e, ikinci aracı.
Buradayız efendim.
Yalnız fotoğraf.
Tamam mı?
Evet.
Açtım şöyle. Şöyle gel. bir, iki, üç.
Tanıyorum ya, o benim adamım ya. Hadi gelsin, diğer arkadaşlar da gelsin.